Mander'i bir türlü uyku tutmuyordu. Belki de ilk defa olarak köşkünde yalnız başına kalmış olduğu için uyuyamıyordu. Sağına döndü, soluna döndü. Eskiden sahnede yapmış olduğu hokkabazlıkları, küçücük bir şapkadan diri diri tavşanlar, kilometrelerce uzunlukta kağıt şeritler, hatta hiç yoktan ortaya insanlar bile çıkardığı zamanları düşündü. Fakat uyku ile hokkabazlık olmuyordu. Herhalde bir kitap bulup okumaktan başka çare yoktu. Belki bu suretle bir müddet dalabilirdi. Kalktı, aşağıya indi. Merdivenin alt basamağına geldiği vakit, kütüphanesinin açık kalmış kapısından içeride hafif bir ışık dolaştığını gördü. Yavaş yavaş kapıya kadar giderek elektrik lambasını yaktı. Karşısında kıyafetinden hırsız olduğu besbelli bir adam duruyor. Birdenbire yanan lambaların ziyası altında gözlerini kırıştırıyordu. Mander, olduğu yerde durdu ve bir müddet bu hırsızı üzerindeki yıpranmış eski elbisesini, kasketini, boynundaki kirli atkıyı, altı lastik ayakkabılarını baştan aşağı süzdü. Hırsız da bir taraftan Mander'e bakıyor, bir taraftan da hiç aldırmadan bulduğu öteberiyi, hokkabazın madalyonlarını ceplerine dolduruyordu. Mander de soğukkanlılığını muhafaza ederek, "Maşallah hiç ses çıkarmadan işini görüyorsun" dedi. Hırsız saldıracakmış gibi çirkin yüzünü Mander'in yüzüne yaklaştırdı. "Gürültü patırtı edeyim deme, yoksa karışmam ha" dedi. "Evde yalnız olduğumu biliyordun galiba." Mander yavaş yavaş telefonun bulunduğu masaya yaklaştı. Fakat onun bu manevrasını sezen hırsız kıs kıs güldü. "Boşuna zahmet etme. Teller kesiktir. Ben bir iş yaptım mı, tamam yaparım. Nasıl, tıpkı sinemalarda gösterdikleri hırsız filmlerine benziyor değil mi?" Mander bir müddet işe yaramayan telefona ve sonra da öteye beriye atılmış, dağıtılmış olan evrakına baktı. Ortada boş bir iki tane de mücevher kutusu duruyordu. Mander bir aralık fena halde kızdı, kaşlarını çattı. Fakat bir müddet sonra planını değiştirerek, "Baksana bana, bu yaptıkların doğru mu? Saroni kralından 1906'da şu altın madalyayı almak için." Hırsız sözünü kesti. "İsterse 1606'da olsun, bana ne? Yani benim merhametime mi sığınmak istiyorsun? Ya öteki kıymetli hatıralar? Evet, öteki kıymetli hatıralar da bugünkü altın piyasasına bakarsan bana küçük bir servet temin edecek. İyi ama bunlar alelade altın değil ki. Madalya, madalyon ve buna benzer hatıralar, bunları bir daha yerine koyamam ki. Sana kim koyarsın diyor. Zaten bunlar senin işine yaramıyor ki. Ölünceye kadar ya duvarda asılı ya da kadifeli mahfazalarında duracak değiller mi? Halbuki bunlar benim pekala işime yarayacak. Satıp para alacağım. Para! Anladın mı? Ondan sonra da bu parayla ben de oturup bir müddet senin gibi yiyip içeceğim.
Benim kim olduğumu biliyor musun? Biliyorum. Meşhur hokkabaz, sihirbaz Mander değil misin? Babam bana senin ne kadar çabuk kıyafetten kıyafete girdiğini, birdenbire sahnenin ortasında kaybolduğunu ve daha bir sürü hokkabazlık yaptığını anlatmıştı. Ama şimdi bunların sırası mı ya? Vakit geçiyor. Ben işimi bitirdim. Şimdi seni de şu iskemleye bağlayıp buradan sıvışayım. Beni bağlayacak mısın? Tabii bağlayacağım ya. Yalnız ağzına tıkaç tıkamayacağım. En yakın komşum 1 kilometre uzakta. İstersen gırtlağını patlatıncaya kadar bağır dur. Mander ani bir hareketle masanın çekmecesini açtı ve içinden küçük bir tabanca çıkararak hırsıza çevirdi. Hırsız bunu görünce istihfafla yüzünü buruşturdu. Omuzlarını kaldırdı, dudaklarını büktü. Beni bununla mı tehdit ediyorsun? Onu ben daha evvel görmüş ve gövdeden geçirmiştim. Bu oyuncakla bizim mahalle çocuklarını bile korkutamazsın be. Boşuna üzülüp durma, ellerimi falan yukarıya kaldıracak değilim, dedi ve tabancanın küçücük namlusuna karşı dilini çıkardı. Tabancadan bir çıtırtı çıktı. Hırsız bir an için yüzünde hafif bir hava cereyanının dolaştığını hissetti. Gözlerini kırpıştırdı. Anlaşılan meşhur hokkabaz Mander artık bunamaya başlamıştı. Hokkabaza döndü. Haydi bakalım efendi, artık kaybedecek vaktim yok. Otur da güzelce bir bağlayayım. İnşallah hizmetçilerin yarın sabah erken gelir de fazla sıkılmazsın dedi ve bileğine dolamış olduğu bir ipi çıkararak Mander'i sandalyeye sımsıkı bağladı. Sonra karşısına geçerek, eğer sen hokkabazlığın ve sihirbazlığın ile bu eşyayı geri alabileceğini zannediyorsan, boşuna ümitleniyorsun.